Tam film olacak bir konu var sırada. Bir firar hikayesi. İki cinayetten hüküm giyip 36 yıl hapis cezasına çarptırılan firari hükümlü yıllar boyu yakalanmamayı başardı. Hem de kimliğini herkesin gözü önünde değiştirdi. 7 tane kitap yazıp yayınladı. Konferanslar düzenledi. Sosyal medyada paylaşımlar yaptı. Yani aslında ünlü oldu. Ta ki araştırma yapan polisin sosyal medyadaki fotoğrafını aradığı zanlıya benzetene kadar. Zaten firari hükümlünün yıllar boyu kaçışı gibi polisin onu yakalama yöntemi de filmlik efendim. Sonunda ekipler aradıkları kaçağı yaşadığı villadan kaçmaya çalışırken yakaladı. Sonra da ait olduğu yere cezaevine yolladı.
Gerçek varsa o da sensin. Bak o sensin.
Neden gözaltındasınız?
Ben bak şimdi ben utanılacak bir şey yapmadım ki başıma eğeyim.
38 yıl hapis cezasıyla aranıyordu. Kimliğini değiştirip yıllarca saklandı. O sahte kimlikle 7 kitap yayınladığı, konferanslar düzenlediği ortaya çıktı.
Herhangi belli bir coğrafyada doğarsın. Zaten doğduğun gibi bir kimliğin yoktur, bir ismin yoktur. Sadece bir bedenin vardır.
Filmleri aratmayan ilginç olayın adresi Adana. Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri 2006 yılında karıştığı iki cinayetten 38 yıl kesinleşmiş hapis cezası olan firari bir hükümlüyü 4 yıldır arıyordu. Araştırmalarını derinleştiren ekipler sosyal medyadaki Ali Demir Evrensel adlı bir hesabın profil fotoğrafının firari hükümlüye çok benzediğini görünce hesabı incelemeye aldı.
Bildiklerinizin üzerinde gerçekler var. Hakikatin ötesinde hakikatler var.
Dini konularla ilgili paylaşım yapan hesap sahibinin 7 kitap yayınlayıp internette satışa sunduğu ortaya çıktı.
Kitap yazmakla da sınırlı kalmadı. Son 2 yıl içerisinde Adana'dan Bursa'ya birçok ilde imza günleri, konferanslar düzenledi. Yani öyle bir profil çizmişti ki kendine, çok sayıda seveni ve takip edeni vardı.
Ancak profili tarayan ekipler bu isimde gerçek bir kişinin bulunmadığını tespit etti. Hesaptaki görüntüleri yüz tanıma sistemine yüklediler. Ortaya çıkan gerçek polisleri bile hayrete düşürdü. 49 yaşındaki adamın yıllardır aradıkları firari hükümlü olduğu, yarattığı sahte profilin ardında yıllardır saklandığı ortaya çıktı.
Sadece cinayet hükümlüsü olarak aranmıyordu. Resmi belgede sahtecilik suçundan da 2 yıl kesinleşmiş hapis cezası vardı. Dahası hakaret, ruhsatsız silah taşıma ve dolandırıcılık suçlarından da firari olduğu ortaya çıktı.
Firari hükümlünün bir villada saklandığını tespit eden ekipler operasyonun startını verdi. Arka pencereden atlayıp kaçmaya çalışırken yakaladılar. Villada yapılan aramada 1000'den fazla uyuşturucu hap ve nakit dövizler ele geçirildi.
Ya ben utanılacak bir şey yapmamışım ki başıma eğiyorsunuz ya.
Neden gözaltındasınız?
Ben bak şimdi ben utanılacak bir şey yapmadım ki başıma eğeyim.
Emniyet işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen firari hükümlü tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Ben utanılacak hiçbir şey yapmamışım. Utanacak olanlar başına eğer ama iftira.
Kim iftira atıyor size?
Hakikat yoluna girdiğimiz için bu tür iftiralar olacaktır. Biz Rabbimize tevekkül etmişiz.
Hakikat yolu nedir?
Hiç sorun değil.